Evet, 2012 LYS ile beraber yerleştirme puanlarımız da açıklandı.
Binlerce üniversiteli olmak için yarışan adayların sınav maratonu sona erdi.
Biz Tavşanlı Final Dergisi Dershanesi olarak bu puan türlerinde Türkiye dereceleri elde ettik ve bunun haklı gururunu yaşamaktayız.
Üniversiteler arasında kontenjan sıralamasında ilk sırada Eskişehir Anadolu Üniversitesi yer alıyor.
Öğrencimiz Adem Fidan TS1 puanında, ekli puanında Türkiye 36.sı. Öğrencimiz Dilara Sancar ekli puan, yine sözel ekli puanda Türkiye 234.sü. Yine ekli puan TS'de ise Nuri Altın Türkiye 402.si oldu.
Final Dergisi dershaneleri elde ettiği başarıyı TTV mikrofonlarına açıkladı.
Yine öğrencimiz Ahmet Arif Demir MF1 puanın türünde 2939. oldu ve bu puan türleriyle Türkiye derecelerini elde ettiler. Biz öğrencilerimizi, ailelerini ve başta tabii Tavşanlı Milli Eğitim Camiamızı, okul idarecilerimizi, okul ve dershane öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz. Geçenlerde açıklanan SBS sınavında ise yine öğrencilerimizden Yusuf Hilmi Bal Tavşanlı üçüncüsü olarak bize bu haklı gururu yaşattı. Buna bağlı olarak kitlesel başarıda da yine dershanemiz çok büyük dereceler elde etti. Buna bağlı olarak bizim öğrencilerimizden 400'ün üzerinde 50 öğrenci, 450'nin üzerinde ise 20 öğrenci ile kitlesel başarıyı da yakalamış bulunuyoruz. Bu yine her iki sınav türünde de hem SBS'de hem de LYS'de bütün başarısı olan öğrencilerimizi kutluyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.